Anne anne diyor.
Çekiyor mu lan?
Anne diyor lan.
Aynen. A- anne diyor. Korkudan.
Kimi istiyor?
Denize hiç girmedi ya, ilk kez atıyorum, korkuyor şimdi.
İşte köpeğin annesi Kadir Kara. <laughs> Kanka anne diyor lan. Kadir. Yok ben de alayım. Atamam kanka da. Gümüş.
İleride ne var abi köpek? Onun cinsi ne? Şu köpek mi?
Anne diyor ya korkudan. Gel anasının kızı, hadi gidelim.
Sen o köpek de biraz oynasın, o atlıyor ya, belki bu da ondan alışır ha.
Ha, götür yanına doğru.
Gel yanına bir gidelim onun.
Bunu nasıl durduracaksın? Al durdur. İşte köpeğin annesi Kadir Kara.
Kendi alışsın bir gelsin.
O neymiş ya?